Siyah, gizemli, asil ve biraz da hüzünlü. Peki, neden bugün siyah giyinmek resmiyet ile özdeşleşti? Bizi 16. yüzyılın Avrupa saraylarına götürelim. Özellikle İspanyol sarayında koyu siyah kumaşlar statü sembolüydü. Çünkü o dönem gerçek siyah kumaş üretmek hem zor hem de pahalıydı. Sadece zenginler bunu karşılayabiliyordu. Siyah, zenginliği, kontrolü ve ağırbaşlılığı simgeliyordu. Bu yüzden krallar, diplomatlar ve yüksek rütbeli soylular siyah giyerek hem gücünü hem de ciddiyetini göstermek istiyordu. Sonra 19. yüzyılda Victoria dönemi geldi. Kraliçe Victoria, eşinin ölümünden sonra uzun yıllar boyunca sadece siyah giydi. Böylece siyah, aynı zamanda yasın ve bağlılığın rengi haline geldi. Bu çift anlamlılık, bir yanda zarafet ve güç, diğer yanda saygı ve yas, siyahı hem soylu hem de ciddi bir renk haline getirdi. 20. yüzyıla gelindiğinde siyah takım elbise artık diplomatik toplantıların, cenazelerin, baloların ve resmi davetlerin vazgeçilmeziydi. Coco Chanel'in meşhur küçük siyah elbise tasarımıyla siyah artık sadece yasın değil, aynı zamanda stilin ve zamansız şıklığın da sembolü oldu. Bugün hala siyah giydiğimizde farkında olmadan yüzlerce yıllık bir geleneği taşıyoruz. Gücün, zarafetin ve saygının rengini. Siyah, sessiz ama güçlü bir mesajdır. Kanala abone olmayı unutma. Neden bugün siyah giyinmek resmiyet ile özdeşleşti sorusunun cevabını şimdi biliyorsun.